Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel böyle iki sıradan ilerleyen sıralı bir tığ oyası modeli hazırladım. Alt zeminini ben birazcık yaptım. Üstünü ve devamını hep birlikte yapacağız. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. İplerimin renk numarasını göstermek istiyorum. Çizmeli 103 numara, mor rengim, pembe rengim altın başak 5 numara. Şimdi hemen oyamızı yapmaya başlayalım. Burada tülbentimin kenarındayım. Bir tane örümcek yapıyorum. Birazcık uzun, çok küçük değil. Böyle gördüğünüz gibi. İki defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. tığ battısına batıyorum. Birazcık ilmeğimi uzatarak önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tülbentimi çeviriyorum. Buraya örümceğimin tepesine sık iğne ile kapadım. Yuvamı oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Düz tarafını çevirdim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2 aldım. 2 tane ilmeğim tığımda kaldı. Bir defa ipimi tığıma aldım. Tekrar yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2 aldım. Tığımda 3 tane ilmeğim kaldı. Hepsini birden kapatıyorum. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 aldım. 2 tane ilmeğim tığımda. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2. Tığımda 3 ilmeğim kaldı. Hepsini birden kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. 1, 2 çıktım. 2 ilmeğim tığda. Bir defa tığıma ipimi alıp yuvaya girdim ve önce 1, sonra 2 ve 3 tane ilmeğimin hepsini birden kapatıyorum. 1, 2, 3. 5 tane yuvamız olana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi birazcık hızlanıyorum. 1, 2, tığımda kalan 3 taneyi hepsini birden kapadım. 1, 2, 3. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 1, 2. Tığımda 2 ilmeğim var. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 1, 2 ve 3 ilmeğim kaldı. Hepsini birden kapatıyorum. 1, 2, 3 ve bu 5. yuvamız. Bir defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 2 ilmeğim tığımda. Bir defa tığıma ipimi alıp 1, 2 ve 3 ilmeğimi birden kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip Dibindeki yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. Buradaki trabzanımıza geçiyoruz. Sık iğne yaparak 1 2 3 4 5 6 7 tane sık iğneyi yaptık. Tülbentimin kenarına aynı trabzanı battığımız yuvaya sık iğne ile kapadım. Burada 1 2 zincir, bir sonraki tığ batısına kapadım sık iğne ile 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ batısına sık iğne ile kapadım. 2 zincir, bir sonraki tığ batısına kapadım. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar örümceğimi yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. tığ batısına batıyorum. Birazcık bol bırakarak önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, oyamı çevirdim. Örümceğin tepesine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, tekrar düz tarafını çevirdim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki aldım. 2 ilmeğim tığımda, bir defa tığıma ipimi aldım ve tekrar yuvaya girdim. 1 aldım, 2 ve üçünü birden kapadım. 1, 2, 3. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya giriyorum. 1, 2 çıktım. 2 tane ilmeğim tığımda. Bir defa tığıma ipimi aldım yine. Yuvaya girdim. 1, 2 ve geri kalan 3 ilmeğimi birden kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 1, 2. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 1, 2 ve 3 ilmeğimi birden kapadım. 1, 2, 3. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 1, 2 çıktım. 2 ilmeğim tığımda. Tekrar bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 1, 2 ve 3 ilmeğimi birden kapadım. 1, 2, 3 zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. 1, 2 çıktım. Tekrar bir defa tığımı ipimi aldım. 1, 2 çıktım ve diğer kalan 3 ilmeğimi birden kapatıyorum. 4 tane yuvamız oluştu. 5. yuvayı yapacağım.
1 2 çıktım. 2 ilmeğim kaldı. Bir defa doladım. 1 2 ve 3 ilmeğimi birden kapadım. 1 2 3 zincir, dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. Trabzana sık iğne ile geçiş yapıyorum. Sık iğne yaparak tülbentimin kenarına iniyorum. 2 3 4 5 6 7. 8. tülbentimin kenarına sık iğne ile kapadım. 2 zincir. Bir sonraki tığ battısını sık iğne ile kapadım. 2 zincir. Bir sonraki tığ battısını sık iğne ile kapadım. Evet, burada bırakıyorum. Şimdi hemen üzerinin diğer rengine geçelim. Diğer rengimi elime aldım. Elimde zincirimi oluşturdum. Burada ilk başlangıçta ben bu zincirleri yapmamışım. Onun için tülbentin kenarına sık iğne ile ipimi sabitleyeceğim. 3 tane yapmış olsaydım ortadaki üçüncüye sabitleyecektim. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. Burada baştaki yuvaya sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya giriyorum. 1, 2, 2 çıktım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 1, 2, 2 çıktım. 1, 2, 2 çıktım. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. 1, 2, 2 çıkıyorum. 1, 2, 3. 4 tane trabzan yaptım. 3 zincir çektim ve dibine kapatıyorum. Yandaki yuvaya sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 1, 2, 2 çıktım. Tekrar bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 1, 2, 2 çıktım. Üçüncü trabzan. Dördüncü trabzan. Burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Dibindeki yuvayı sık iğne ile kapatıyorum. Yandaki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 1, 2, 2 çıktım. Tekrar ikinci trabzan.
3 oldu. Ve dördüncü trabzan. 1, 2, 3 zincir. Dibindeki yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. Yandaki yuvaya sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 1, 2, 2 çıktım. 1, 2, 2 çıktım. Üçüncü trabzan ve 4. 1, 2, 3. Dibindeki yuvayı kapatıyorum. Son yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 3 zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 1, 2, 2 çıktım. İkinci trabzan. 3 ve 4. 1, 2, 3 zincir. Dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Şimdi ortadaki tığ batısına sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Yandaki çiçeğin tekrar yuvasına sık iğne ile geçiş yapıyorum. Böyle bu çiçeğimi de yapayım hemen hızlı, birazcık hızlı yapayım bunu. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. Yuvaya girip 1, 2, 2 çıkıyorum. 1, 2, 2 çıktım. 3 oldu. Bir defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 2 çıktım. 3 zincir. Dibine sık iğne ile kapadım. Yandaki yuvaya geçiş yaptım. 3 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 2 çıktım. 1, 2, 2 çıktım. 3. trabzan ve 4. 1, 2, 3 zincir. Tekrar dibindeki yuvayı kapadım. Yandaki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 3 zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 1, 2, 2 çıktım. 1, 2, 2 çıkıyorum. 1, 2, 2 çıktım. 3 oldu. Ve 4. 1, 2, 3. Dibindeki yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. Yandaki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 3 zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 1, 2, 2 çıktım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 1, 2, 2 çıktım.
3 oldu. Dördüncü trabzan. 1 2 3. Tekrar dibine sık iğne ile kapadım. Yandaki son yuvaya geçiş yaptım. Sık iğne ile 1 2 3 zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya giriyorum. 1 2 2 çıktım. Bir defa tığıma ipimi aldım. 1 2 2 çıktım. Üçüncü ve dördüncü trabzan. 1 2 3. Dibindeki yuvaya sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir, ortadaki tığ batısına sık iğne ile kapatıyorum. Evet, oya böyle devam ediyor. Ben bu sıramı devam edip birazcık daha çoğaltıp son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, ben kamera arkasında oyamın geri kalan kısmını da tamamladım. Gördüğünüz gibi son hali böyle. Gerçekten çok güzel bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yapımı da böyle çok zevkli ilerliyor. Alt zemini çok kolay ilerliyor. Üst zemini birazcık alt zeminine göre yavaş ilerlese de gördüğünüz gibi sonuçta böyle çok güzel bir oya çıkıyor. Bence yapmaya değer bir oya. Çok da güzel çeyizlik bir model olduğunu düşünüyorum. Çeyiz hazırlayanlar varsa mutlaka yapsınlar derim. Eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.